Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Emirhan Adası'na kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde havalimanına şey yapmıştık. Ne yazıyor lan burada? Uçuş, hedef, bilmem ne bilmem ne. Neyse boşver. Şunu aldık, evet. Almaya başladık. Lık lık lık. Al abi. Bunu da aldık. Para bitti. Paralar hızlı bitiyor ya. Bu ne lan? Niye karanlık? Şu para yine bir 10 lira. Ay 10 lira diyorum. Bir 20 bin lira falan olsun, geliyorum ben. Evet geldim. Şunu aldık. Ve merdiven çıkalım. Çık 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 çık. Al bunu da. Dua geçiyorum ben. Bunu da al. Şunu da al. Şunu da alma. Paramız yok ya. Öf. Öf. İyicene para biriktirmem lazım benim. Onun için şimdi parayı biriktirip geliyorum, tamam mı? Gidemiyorum. Gidemiyorum. Dur. Ha, bir de buradan mı çıktı? Sen de 2 yıllık 2 yıl konuşursun. Vallahi bak ben sana diyeyim. Ay, ay, uyuyakalmışım. Akşam oldu, benim uykum geldiydi. Kaç para olmuş? Yetecektir hazır. Koş koş. Heh. Evet. Şunu alalım öncelikle. Şunu aldık, şunu aldık. Sonra buraya şunu aldık. Yine para bitti. Öf ya. <laughs> Niye paralar hızlı bitiyor? Evet. Hızlı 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 koştuk. Heh. Bu sefer harbiden 50 bin yapacağım ha. Söz veriyorum. Şuraya oturayım ben. Hemen kestireyim. Hem de şu para 50 bin olsun. Heh, uyandım. Tamam artık 50 bin lira olmuştur diyecektim, olmuş. Evet. Şimdi şuradaki şeyleri alacağız. Önce şunu alalım. Şunu aldık. Şunu aldık. Bu ne lan? Oha oha çok güzel. Tamam. Şuraya bir gelelim. Şunu aldık. Şunu aldık. <laughs> Çok güzel. Neyse bunu sonra yapacağız. Evet evet olmak için kendim tıkış diye ses yaptım. Nasıl ama? Kesin bok gibi. Allah ekber. Ödüm koptu. Ne alalım? Heh. Güvenlik kontrol. Al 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 al. Tıt. Tıt.
Lütfen üzerinizdeki eşyaları yere bırakın. Nereye? Şuraya mı? Kimim ben biliyor musun? Sen kimsin lan? Tanımıyorum seni. Çabuk eşyalarımı bırak. Adamın sahibiyim ben. Kusura bakmayın efendim. Öyle adam olursun işte. Öyle adam ol. İşte herkesi böyle adam yapacağız arkadaşlar. Yapa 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 yapa. Hadi bir daha da aynısını hadi hadi. Üzerinizdeki eşyaları bir yere bırakın. Ne diyor? Ben de geçtim lan onun için. Dur geçemiyorum. Ha, yürüyorum. Aha, ne lan? Aa, çok güzel. Şunu yine 50.000 yap geliyorum ya ben. Üf, sıkıldım vallahi ya. Evet arkadaşlar, 50.000 liranın yeteceğini düşündüğüm için yine 50.000 lira topladım. Tık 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 tık. Bu ne? Bilet tarayıcısı 27.000 lira. Alamayız zaten. Koş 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 koş. Al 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 al. Yine mi alamıyoruz? 27. Şunu da alırsak 21. Bunu da alırsak almayacağız zaten. Bize sadece 7.000 lira falan lazım. Ki o da burada bekmişti diyecektim aynen. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Seni de alalım yeter yani ya. Al al al. Tamam. 8.000 lira. Hemen efendim. 8.000 lira çabuk. 6.000 olmaz. Yine 50.000 yapıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, şu an 90.000 TL yaptım. Çok uğraştım vallahi bak. Şunu alalım. Bitsin ya. Tamam şunu almam. Geç geç geç. Tamam. Onlar sonra arkadaşlar. Şimdi bu ne yok? Taksi yol falan diyor. Bu ne lan? Niye gelmedi? Oha yuh. Şaka mı lan bu? Abi uçak yolu. Taksi yolu. Taksi yolu değil ama uçak yolu. Koşu. Ha, bu da araba yolu. Üf. Uçak pisti. Bu da şey. Gidemiyoruz yalnız. Neyse arabayla gitsek gidelim. Boş neyse. Gene para bitecek. Üf.
Evet, şu anda havaalanı pistini yapmış bulunmaktayız. Şey gidelim. Alamıyoruz ki, neyse. Gel lan hadi al şunu. Bilet tarayıcısı. Hepsini alacağız arkadaşlar. Hepsini. Evet. Da videoyu sen bitir. Tamam bitir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.